Oo. Oğlum.
Ama yine başladık.
Oğlum.
Oğlum benim karakteri diye böyle.
Beklediğimden çok hızlı geliyormuş ya bunlar.
Ya bu oyun bozuk.
Ben zannediyorum ki bu şekilde bunlar önüme gelir, ben maske takarım falan.
Direkt çıkalım biz gidelim.
Öyle değil. Hepsi bana yar.
Giriyoruz direkt.
Bir kurtulup gidebilirim artık. Neyin sesi ya bu?
Giriyoruz geri. Oyunumuz bozuldu. Oyun bozuldu olan karakterim gitti. Geri gidiyoruz. Tamam evet.
Benim maskemi girdi ama olsun.
Yeni güncellemeyi de ineceğiz ama yani ay girmiyor.
Bir şey bir şey burada.
Abicim iki yüz elli olmazsa olmaz.
Çok bir şey Ne olur, ne olur, ne olur.
Paramız yok. <laughs> Hızlı takımına girdim.
Gidiyorlar bunlar. Bunlar, bunlar hayata gelmesin, bunlar ayaklanmasın ne olur ya.
İnşallah bak kuraklar çıkmaya başlar. O, o boss'u keseceğiz.
Ne oluyor lan burada?
Bugün o boss'u keseceğiz canlı yayında.
Bu herif öyle bir koşacak ki aynen şu herif.
O boss'u kesebilirsek. Vallahi iyi bir şey olacak.
Bak mesela ışıkları tıklayarak tutsam korkmam ama ben elimde korkunç oluyor ve bir şey havalandırmaya geçti.
Canlı yayındayım. Canlı yayındasınız.
Evet. Maskemi taktım. Orada deme orada.
Canlı
Bu oyunda niye toylar bile korkunç? Normalde bunlar epik olur, hani korkunç olmaz ki normal oyunda toyların hiç korkunç değildir bence ama bu oyunda çıkacak vay be nasıl oyaladılar derken bir yere ışınlandı ve saldırmaya başladı.
canlı yayın yayın
Havalandırmada burada bunlar her tarafım sarıldı yine. Ben animasyon gibi görmeyi bekliyordum ama böyle bir olay yok abi. Direkt bunlar koşuyor üstünüze ve atlıyorlar. Ee sen burada mı büyütmen? Alo. Oğlum geleceksen gel bak.
nasıl?
Beni her saniye tetikte tutman cesaret geliyor. Şu an gergin bir bekleyiş var. Aldım lan. Yok. Oğlum girdiği sonraki gözüm var.
Canlı yayındasın.
Burada duruyor. O ikisi de
O şurada kule var, hemen gidip oraya gidelim.
burada duruyor.
Hemen bir şeyler alalım. Adam oğlum oğlum.
Tamam tamam tamam.
Ben ben koşmayı durdurmam lazım ya.
Tamam şunu da bir atlatalım abi. Bir git. Bir git şöyle şöyle şöyle.
Benim uçmam lazım ya. Sandık var burada. O sandık. Bunun içerisinde inşallah mızrak verir ya.
Acaba Foxy'leri korumaya ara sıra kamerayı açıp mi?
Mızrağı alacağım. Vallahi mızrak almak istiyorum. Hadi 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 hadi.
Çünkü hareket ettiğinde yani o ama anladınız siz demek istediğimi.
Ya abi. Ağzına tüküreyim. En iyi şey geldi ama işe de yarar.
Yani ona flash mı vermemiz gerek?
İşte yarar.
Bence öyle. Çünkü Fox mekaniği
Abicim ya. Bir tane kurt peşime takıldı. Kurt takılmayacağım. Kurt yapmayacağım. Şuradan bir tane loot yapacağım.
ama yok. Yani olsa şu kamerayı ama öyle bir şey yok.
Hop şuradan lootumuzu yapalım. Yani yine de şu anda loot mu yapıyorum?
O zaman um, mekaniği yerine Foxy mekaniği sadece
Harbi çok kötü bir şey. Uçalım biz burada. Açtık abicim. Yine mi eski fener? Ne bıktım lan şu fenerde.
Bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum büyük ne vermeli.
Ya sesler gelmesin.
Demek ya.
Değil mi Bonnie? Siz normalde çok korkunç değilsiniz oyunda.
Konuşuyorlar. Oyun.
Hatta korkuyu bırakın, biraz komiksiniz normal FNAF'te.
Abi yapmayın ya ses. Ya fenerci.
Ama burada bu herifler...
Yeni gördüm ya. Abi oraya gitmeyeceğim ya. Zaten bir feneri var.
Oo, şimdi biri havalandırmada. Şimdi biri havalandırmada.
Buradaki her şey pirinç süpürün bitirmişler.
Bu gece bitebilir mi?
O gece yaklaşıyor.
Ne oluyor lan? Ah, işte
Bizim hemen iyi kese bulmamız lazım. Ama iyi balta verdi.
Bonnie şu an bu direkt aklıma gelmiyor.
Güzel. Tavşanları iyi kesebiliriz.
Geliyorsan gel artık.
Çok güzel kesebiliriz. Ama boss'u kesebilir miyiz? Çok fena iyi.
Abi şu geliş çok korkunç işte.
Boss çok iyi.
Ben bundan bahsediyorum. Normal oyunda böyle değil. Normal oyunda salak gibi önümüze geliyorlar ve maskemizi takınca gidiyorlar ama bu oyunda gerçi o geliyorlar.
Oğlum neden tavşan ayak düşmüyor?
Bir şey üstüne doğru koşunca
Hadi tavşan ayak verseydin ya.
güzel animasyon için.
Onun etrafta tavşan bile bırakmamışlar.
Benim işim Bizim buralarda hala şeyler...
Etraf pirinç süpürüp bitirmişler.
Oo, sen ne yapıyorsun?
Oğlum bir tanecik kurt kürkü.
Be, oo. Ben Freddy'yi görmek için basmıştım bunu.
Abi benim canım çok az kaldı. Bir tane iyileştireyim kendime.
En azından
Bak bir tane kurt kürkü var.
derken saat altı oldu demek değil mi bu? Aynen öyle.
Lütfen. Benim kurt kürkü bulmam lazım.
İlk defa bir FNAF oyununda ilk geceyi iki defa gördüm.
Acil. Bana acilen bir tane tavşan ayak, bir tane de kurt kürkü. Hı hı.
Şöyle bir şey var.
Oh sonunda be tavşan ayak.
Güzel, yeni jenerik.
Tavşan ayak.
Şimdi şöyle bir şey var. Animatronikler gerçekten
O çocuğu da buldum.
yani mesela Toy Bonnie ofise
Ama çocuklardan birisi. Çocuğu kurtarmak için
Mesela Toy Bonnie direkt alıyor.
canavar falan da yolluyorlar ya.
Toy Chica da öyle. Hani bir saniye bile vermiyorlar. Maskeni taktın taktın, takamadın öldün. Ve böyleyken acaba...
Abi. Yarın loot yapmaya gideriz.
Tamam, tamam.
Bir tane de kurt evcilleştireceğim ya.
Arada.
Vallahi kurt evcilleştireceğim.
Kime vereceğiz abi? Kocaman o flash'ı kime vereceğiz? Aklımda bir soru var abi. Tamam, sakin olun ve bir ya.
Ben şunu saklayayım. Ama kurt.
Acaba de mi öyle yapıyor?
Kürt tüccarı geldi. Hayır hayır hayır. Taşağımı göstereyim. İlk çuvalımızı aldık. Ben kömürlerimizi de atalım abi. Ya bak bu kız hiçbir şey çalışmıyor. Bu kömürleri de atalım. Abicim benim acilen kurt kesmem lazım da. Shift lock'um yok. Uzaktan kesmem lazım. Gel buraya kurt kardeş. Abi bana vuruyor. Öldüm. Abi. Kurt kestim öldüm.
Jumpscare'den sonra anladık ki havalandırmalara flash anime şu şekilde.
Vallahi Kürt tüccarından bugün geldi. Ben yemem.
Herifler geldi mi?
Zorundayız zaten.
Bir tanecik kurt kürkü çıksa.
Mantığı yok. Belki ona karşı şu anlık yok abi.
Onu da ben alsam abi. O kurt kürkü. Baksana bak, yemek bile bırakmamışım.
Ve bekleyeceğim.
Yeni oyuna geçelim. Yeni oyuna geçmek istiyorum.
Vermem lazım. Gerçekten ama
Yeni oyuna geçeceğiz birazdan. Evet bak, beni bak bak canlandırmazlarsa.
sonra anlayacağım büyük ihtimalle.
Bak kurt, kurt evcilleştireceğim ya. Harbi bir tane kurt evcilleştirmek istiyorum.
Oğlum ya mesela şu an ses geliyor bak abi.
Bir tanecik kurt kürkü istiyorum. İnşallah beni canlandırmaya birisi geliyor mu? Abi hiç kimse gelmiyor ya. Abi birisi geliyor. Birisi geliyor bu. Ay ikisi de geliyor. Abi bir tane
İçimdeki, içimdeki, içimdeki dolandırmalara
<laughs> Abi. Bak bandajınız varsa bana verin.
içim rahatsız oluyor.
Bandajınız varsa bana verin ya. Abi. O bandajım var.
Gerçekten.
Bandajı var. Hadi be, canlandır canlandır.
Ve Bonnie de belalı. Bonnie her zaman belalı zaten. Oğlum Bonnie sen normal animatronik
Ne nasıl? Ne yapacak ya bu bandajı? Kendine bak, sakın basma.
Hadi o zaman. Ama kameraya bakmanın bir mantığı yok.
Tamam.
Yani ne mantığı var ki yani kameraya bakmanın? Zaten flash verilecek animatroniği de bulamadım. F NAF ikide kimseye flash verilmiyor çünkü kameradan. Neyse dediğim gibi zamanı gelince öğreneceğiz. Ama ben buradan
Bir tane tavşana yapmamam lazım.
bir ses bile umurumda değil şu an. Sadece geldiğimiz zaman
Abicim kurt bile geldi ya. Kurt abi bir gelme ya. Aha kurt. Kurt kürkü. Kurt kürkü abi yetiştirebilir miyim? Yetiştiremem. Yetiştireceğim yetiştireceğim. Geliyorum. Bir dakika A F K olacağım birazdan.
geliyorlar. Ben
Bana ne bir dakika.
bir daha ortaokula
Tamam, pet trade'imize bunu verdik. Bunu aldık. Tamam bir dakika.
ortalık giriyor ya şu an sadece. Acaba kameradan bir şey flash verecek.
Geldim. A F K'ydım, geldim. Kurt evcilleştirmem ya. Lazım benim. De yemek yok.
Duman var orada öyle ya. Hep dolu. Lan ne küfür ne küfür ediyor ben anlamadım ki.
Kurt evcilleştireyim. Bir şeyler yapayım. Ama bizim şey bulmamız lazım.
Küfür ediyor lan alarm
Geliştirme. Oo! Adamlar ya kurt sandık açmış. Ben görmüyorum.
Gerçi. Ya ben
Abi. Bir tane ket yiyeceğim.
oğlum adamı al geliyor.
Bir tane et yiyeyim. Abi ne oluyor? Ya yine geyik mi? Ben şuraya gidiyorum abi. Ben şuraya gidiyorum valla. Ateş üçüncü seviyeye tekrar ulaştı. Onda daha da büyüdü. İkinci seviyede.
Gelmiş olabilir.
İkinci günde bile ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Beşinci seviyeme doğru.
Gelme ihtimali yok.
Kesin bak ya kut sandık yoktu.
Abi yani
Abi bak. Bak size derim. Adamlar yakut sandık açmış. Benim haberim yok.
bir şey vardı orada.
Yani onun kultist mücevheri ne demek?
Ben uzun süre Göremezsem
Lan sen neden benim yanımdasın abi ya? Şu kömürü alacağım. Yarın görüşürüz. Dokuz. Abi benim internetim gitti ya. Abi internet gitti. Abi aha geldi. İnternet geldi. Oo, oo. Abi çok fena acıktım. Çok fena acıktım. Ya kut sandık açmışlar. Bana bile söylemiyorlar. Kim ya kut sandık açtı lan? Onun içerisinden inşallah ne çıkmamıştır. İğrenç bir şey çıkmıştır. İğrenç. İnşallah isyan kalkanı ya da pompalı tüfek vermeseydi. Kesin bak pompalı tüfek verme.
oyunları
Bir tane pompalı tüfek istemiyorum. Bir tanecik bana. Onu bir tane pompalı tüfek verdiyse onu ben dedim ki neden neden Yakut sandık açtınız? Baksanıza.
ki direkt bir refleks.
Orman mücevherini bulmuşlar. Orman parçasındaki mücevheri bulmuş. Ama size mücevher. Bu mücevher. Bakın. Bu mücevheri bulmuşlar. Bana bile söylemiyorlar ya. Kut sandık açmışlar. Bunu bulmuşlar. Şerefsizler ya. Ben olta buldum ama ama kurt, tavşan ya da kurt evcilleştirmem lazım. Neyse ben kurt evcilleştireyim. Ben gittim kurt evcilleştireyim. Oha.
Chica gelmiş.
Oha abi ya. Bulayım bir tane kurt da evcilleştireyim. Abi bulayım ya bir tane kurt. Kurt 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 kurt. Kurt lazım bana. Ha, kurt buldum. Bir taneden iki tane buldum.
Bu Foxy işi gerçekten çığırından çıkıyor ama he. Yordun be Foxy. Harbiden
Kurt evcilleştirmek harbi zor ya. Bu ikisi de olduğu için çok kötü ya.
da yorgun oldu, anladınız mı? Hani ilk gece
Var ya ben şu bu kurdu evcilleştireceğim ya.
o bana mı baktı?
Bayağı bir evcilleştireceğim. Bir tanesini de kendime yutturayım. Acıktım ki çünkü.
O kadar zorluyor ki.
Bir tane yiyelim. Tekrar evcilleştirmeye kalkayım. İki tane birden kurt kesmem lazım ya. Ama ama çok zor. Tüfeğim olsaydı. Bak şu. Bak şu evden. Bak şuradaki yerden bak kesin bak tüfek çıkarsa benim için yararlı. Bana yerini buldum hatta. Bana yerini de bulduk. Ama bir tane kurt evcilleş. Kurt öldürmem lazım ya. Bayağı bir kurt öldürmem lazım. Abi bir tane ilk morsel yiyorum ya. Bir tane morsel yiyorum. Abi çok zor. Abi çok zor. Abi çok zor.
Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı
Gece yaklaşıyorsa ben bittim ki.
videolarda görüşmek
Buradaki eşyayı almamışlar. Hmm, hala acıktım. Oradaki sandığı açmayacağım. Oradaki sandığı açayım mı ya? Yok, hatta açmıyorum. Aa, abi oyunum oyunum gitti, oyunum gitti, oyunum gitti. Arkadaşlar oyunum gitti. Oyun gitti lan, oyun gitti. Lan oyunum gidiyor. Oyunum gitti ya. Abi. Açlıktan öleceğim ya. Açlıktan öleceğim. Üzüm üzüm üzüm. Orada üzüm var. Orada üzüm var, yemem lazım. Abi. Abi açlığımız yerine gelmeye başladı. Açlığımız yerine geliyor. Ama en zor şey acıkma ya. Harbi acıkınca çok kötü oluyor. Bir tane kömür buldum abi. Bunu hemen açayım içerisine. Atalım. Kültür mücevherimizi yerleştirmeyeceğiz. Ya abi ya. Acıkmam istemiyorum ya. Bir tane acıkmak istemiyorum. Abi ya. Şu vursamızı götürelim ya. Bir tane de balık tutalım. Balıkları tutalım da seviye atlatalım. Bayağı bir acıkmışız ya. Şuradan oltamızı aldık. Oyunum yine bug'a girmeye başladı. Hadi bak. Ya sandığa hiç bile. Ay tuzağı yapıyorlar ya. Bu bana ya. Hmm, o sesler ne ya? Ne değişik sesler geliyor. Buradaki ağaçları kesiyorum. Ben burada ağaç bırakmıyorum. Ama ben burada ağaç bırakmayacağım. Ben burada ağaç bırakmayacağım. Ağaç bırakmıyorum. Ağaç falan bile bırakmıyorum. Acıktım bile orada var. Abicim ben burada odaları keseceğim. Bırak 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 bırak. Oo yemekler ye yemek. Yemek lazım lan bana. Lan bana yemek lazım. Yemek yok mu hiç? Aa! Vallahi kurt kesemem. Tavşan keseceğim vallahi. Vallahi ay! Acıktım ya. Çok fena acıktım. Oo, tatlı tatlı. Hmm, pişir. Tamam pişti. Of. Oğlum çok zordu ya. Acıkmış. Bir tane kurt evcilleştirmiştim abi ben. Abi kurt evcilleştirmiştim. Her yere de duruyor. On tane mızrağım olsaydı ya. Bir tane mızrağım çıkmadı. Hadi hadi hadi. İki tane kurt, kurtu döv, dövmem lazım. Kurt döveyim de bir tane. İki tane birden kurt döveceğim.
Stoklikle. Oo, ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyorum ben? Bir tane şey yiyeceğim abi. Mecburi. Şunu da yedim abi. Yüzde sıfır. Abi bunu yemeyeceğim. Bunu yemeyeceğim. Ben sadece şunları alıp kurdu evcilleştirmeye gidiyorum abi. Derhal. Abi hemen kurdu evcilleştirdim. Tamam tamam tamam. Ne? Ne diyorsun? Tekrar mı vuracağım? Abi çok zor. Abi çok zor. Ama eski olduğu için eşyaları var. Öleceğim ya ben. Açlıktan öleceğim. Harbi bir ya. Abi bir tane tavşan öldürmem lazım. Mecburi tavşan. Elveda. Ama ben ölüyorum ya. Ben ölmek üzereyim. Vuruyor. Ben burada şey... Ama burada kelebek kutusu mücevheri varmış. Şunu da verelim. Abi şş, şunu da verdik mi? Artık benim kurdumsun. Yes. Sonunda be bir tane kurdum oldu ya. Bu kadar şey savaşılır mı ya bu kadar kurdu için? Beslemek için. Abi uçuyorum. Uçuyorum ben. Ben uçuyorum. Ben uçuyorum vallahi. Açlıktan öleceğim. Açlıktan ölmek üzereyim. Aa! Uçuyorum vallahi uçuyorum abi. Hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. Oha! Ne diyorsun? Kurt evcilleştirdi lan. Lan ben senin ağzına tüküreyim. Kutup ayısı kürkürü abi. Tamam bunu koyalım buraya abi. Kalsın bu burada. Galiba bir şey için biriktiriyorlar. Bu sakızları ben ne yapıyorum söyleyeyim mi? Bu ismini değiştiriyorum. Var. Tatlı yazıyorum. Abi. Tatlı. Tatlı. Abi ben senin ismini tatlı yapıyorum. Böyle olsun bak. Bunu bak bak hiç kimse çalmıyor. Abi derhal hemen. Derhal. Onu nereden buldun lan? Abi sen onu nereden buldun? Ne diyorsun? Bak kız ölmek üzere. Kıza bak saldırma. Beni bak delirtme.
Bu kurdu. Kultist mücevherimizi aldık abi. Oturuyoruz buraya. İkinci kultist mücevheri var. Ben onu unuttum ya. Ama şurada bir tane pişmiş et var. Pişmiş. Şunu hemen yükletelim. Tatlı ya. Sen, sen ne kadar tatlı. Şuna bak bak kutup ayısı kürkünü ben ne yapacağım ya. Oy ben kutup ayısı kürkünü bayağı bir hiçbir şey yapamam. Bu da benden çatal alayım mı ya? Yok hatta almıyorum. Bunu bırakıyorum. Ama bıraktım. Bıraktım. Yanlışlıkla aldım. İkinci kultist mücevherimi de attım. Abi bunu da yiyorum. Bu olsa benim tatlış, tatlışım. Tatlışım benim. Hala on iki tane kultist mücevher toplayabildik. Tatlı gel buraya tatlı. Gel buraya tatlı. Sen de mi evcilleştireceksin? Sana vereyim mi? Ha? Sana vereyim mi? Bunu vereyim mi? Olta mı vereyim yoksa? Oltam da var, hemen gidip balık tutuyorum ben. Suya atmam lazım. Hadi hadi. Güzel şey versin ya abi. Normal balıktan vermeyin işte. Yağmur yağmaya yine başladı. Vallahi ben bu yağmurdan çok nefret ediyorum. Bayağı bir nefret ediyorum. O, oh. Abi yakalayamadım. Somon gelmişti. Bir tane somon yakalamak öyle bir zor ki ya. Birinci seviyeyken harbi zor ya. Abi yakaladım. Bunu da yakaladım abi. İnşallah bak güzel bir şey gelir. Ya abi ya. Bak bak işte bak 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 bu balıklardan yollama işte. Hemen yollama. Yollarsam bir kötü olur ya. Bunları yolladı. Ne yapalım? Her şeyi yaptık. Öylesine tatlı evcilleştirdik. Ne yapalım? Aa! Tüccar da gelmiş. Bak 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 şu ayı kürkünü vallahi almak için. Vallahi çok vallahi bak çok çok almak istiyorum. Ama para yağları burada para yağısı varmış. Ben gidip kendime eşya alacağım, bir şeyler alacağım. Kız da bir şeyler almış. Biz de gidip alalım, ne yapalım? Ya ben hemen bir şeyler alacağım kendime. Hemen bir tane mobilya alalım. Hmm, ne alsak lan? Kendimize. Ooo. Mavi o kızı alalım bir tane. Bir tane de şekilli koltuğu aldık mı? Oo, çok iyi şeyler aldık. Ama çok da kötü ya. Abi abi gel buraya gel buraya gel buraya. Açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. Açlıktan açlıktan. Açlıktan öleceğim için seri kesmem lazım.
Tamam, tavşan ayağımıza geldik. Abi uçuyorum ben, ben uçuyorum, ben uçuyorum. Açtım, hiçbir şey umurumda değil bana. Abi susun. Oğlum ne yapıyor? Hmm, diyorum yapma. Yapma bak, alma. Sakın alma. Ona göre. Bırak. Bırak. Bırak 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 bırak. Abi bırak. Bırak onu. Bırak onu. Onu bırak. Onu bırak. Sakın. Bak sakın harcama. Sakın harcama öyle. Ben bir şeyler aldım. Al abi. Senin için bak ne veriyorum söyleyeyim mi? On sana Noel Baba kızağı aldım. Al Noel Baba kızağı. Noel Baba kızağı, Noel Baba koltuğu, ne istersen var. Al. Koltuğu mu vereyim, bunu mu vereyim? Abi al bak veririm. Veririm. Onu bak bana ver. Onu ver, onu bırak, onu bırak. Abi. Ya en zor durum bu mu ya? En zor duruma geldim. Oğlum bak. Baykuş uyandı abi. En zor şey uyandı. Vallahi. Abi ateşimiz de sönecek. Ateş sönmek üzere. Bütün balıklarımı çalmışlar ya. Abi iyi balık düşmüş.
Saat bir oldu lan, yatın.
Baba. Baba canlı yayındayım. Bu ağaçları da kestim. Tamam abi. Bunların hepsini alıyorum. Abi hepsini alma ya. Hepsini alma, hepsini alma. Hepsini bak ben aldım. Lan ben, bu niye bırakılıyor? E abi.
Baba. Baba abi benim telefonumu aldı.
Şu adamın telefonu verin. Ver.
Ya tutun ya.
Baba bak cebime.
İbrahim bak çocuğa, çocuğa
Acıktım ya. Abi sen de bak.
Cebime bak, kontrol et.
Şunu bak bir bırak. Şunu bak bir bırak.
Kontrol et.
Bak o kadar bak Noel Baba kızağım var.
Ama kontrol et.
Noel Baba kızağı. Noel Baba'yım ben.
Vallahi döverim.
Noel Baba geldi. Mesela kendimize tavşan ayakta bulduk.
Bunu aldım sana verdim ya.
Bu arada pişirip hemen yemem lazım. Çünkü karnım fena acıktı.
Lan ki zaten göbeğimi kurcaladın.
Tavşan ayağımı da ne lan bu tavşan ayağı? Heh.
Seni dövmek istemiyorum.
Ha. Tamam. Heh. Al susun ya bir. Canlı yayına geldi.
Kaç kişi izliyor?
Hala hiç kimse izlemiyor.
sıfır nokta bir kişi.
Abi.
Lan çekil lan tatlı. Tavşanı alayım da. Dur hemen gidip bir şey yapacağım. Kendime bir şey yapacağım. Hiç kimse görmesin valla. Valla görürlerse bana saldırırlar.
İbrahim.
Bir tane ondan. Onu alacaklar. Bir şey yapmaya gidiyorum hemen hemen uç. Uçuyorum ben. Hadi uçuyorum uçuyorum. İki tane tavşan. Kulaklık yapıyorum. Vallahi adıma falan vermeyeceğim. Kulaklık aldım. Artık donmuyorum. Yes. Tatlımız da buradaymış. Geziyor. Geliyor. Ulan neler aldım?
Ben bugün çişi iki kere yaptım.
Tamam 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 baba. Hı.
İbrahim.
Ya bu, bu evde de biraz sizler.
Bizim telefonu.
Baba sen gelince ağladı.
Lan senin ben ağzına tüküreyim. Senin ben ağzına. Ağzına bak. Vermiyorum. Vermiyorum. Bunu asla vermeyeceğim. Asla vermeyeceğim. Bana ne? Bana ne abi? Aldım. Heh, vermiyorum. Vermiyorum, ne oldu? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim lan. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana vursan bile. Vermiyorum. Hemen uçuyorum ben. Şunu. Yemek bakımız da var. Şuna şuna etimizi pişirip yedim. Al. Bavuçları yiyorum. Bütün hepsini ben yiyorum. Ben ayı kürkünü falan filan vermeyeceğim. Ayı kürkü burada. Kutup ayısı kürklerim aldım. Hadi görüşürüz. Taco Tuesday. Taco Tuesday. Hadi görüşürüz. Size. Size görüşürüz. Ben hemen kendime bir tane kutup ayısı şeyi yaparım ya. Abi bak kutup ayısı evcilleştiremeyiz. Buz baltası gerekli. Oo bak en değerlisi bak. Şu anda bu. Yerleştirdim. Gitti. Ay kürkü gitti. Bir tane daha bulmamız lazım abi. Bir tanecik daha. Stop. Abi ya. Bak bu acıkmamayı sana hiç sevmiyorum. Harbi bir. Aa, havuç var. Aa, havuç havuç havuç. Canlı yayın sona erelim mi ya? Şunu hemen açalım. Abi tuzağı ayarlayalım. Bu arada hiçbir çocuğu kurtarmadık. Hiçbir çocuğu kurtarmadan yüzüncü gün, yüz güne ulaşacağız.
Ha, ha, bir tane balık yakalayacağım abi. Mecburi bekleyeceğim burada, balık tutacağım. Balık tutacağım hadi. Hadi bir tane balık gel. Balık gel balık. Ulan balık gel. La gel bak, açlıktan öleceğim. Abi. Abi ama çok zor bir şey geldi. Acıktım ya. Havuç yiyelim. Havuç yiyelim, sonra devam edelim abi. Aa, bak bak şuraya atacağım. Şuraya atacağım. Hemen bir tane balık gel. Bir tane balık gel. Bir tanecik balık. Ay, hadi hadi bak bak açlıktan öleceğim. Mini minnacık açlığım var. Hadi gel, hadi gel. Lan hadi gelsene. Aha geldi. Abi ama sevmeyeceğim. Açlıktan ölüyorum. Açlıktan ölüyorsun. Yedim bunu. Hayır. Bugün bitiyor canlı yayın.